Mazotun litresi 56 TL'ye geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Yani mazot sadece mazot olarak görmemek lazım. Domates olarak görmek lazım. Karpuz olarak görmek lazım.
Nakliye zamlanacak hep. Evet.
Ya ben de servis şoförlüğü yapıyorum. Ben de etkiledi. Şu an ben zam almadım. Ama cebimden %10 bir mazot zammı gitti. Yani mazot her şeyi etkiler.
Her şey evet kesinlikle abi.
Her şeyi etkilediği için kötü bir şey yani.
Ama Süleyman Soylu seçimden önce diyordu ki Gabar'dan petrol çıkıyor dedi.
Evet.
O seçime yakın çıkıyor hep o petrol. Seçime yakın bir yerden çıkıyor kesinlikle. Biz daha emekli maaşlarına zam almadan teşekkür ediyoruz. Cebimizden almaları gereken miktar fazlalarıyla aldılar. Fazla parayı biz harcayamayız zaten. Nereye harcayacağımızı bilemeyiz.
Zaten öyle dedi bakan.
Evet öyle dedi.
Fazla para verirsek ihtiyaçlarını karşılarlar dedi. Yani zam yaparsak ihtiyaçlarını karşılar. Ya ihtiyaç için zaten kazanıyoruz.
Kazanıyor aynen. Dalga mı geçiyorlar abi vatandaşla?
Dalga geçmiyorlar. <laughs> Aslında doğrusunu söylüyorlar. Halen de halk onlara inanıyor. Yani inanan insanların şeyini ben merak ediyorum yani. Nasıl bir zihniyetteki insanlar? Hiçbir şeyi görmüyorlar. Hani derler ya at gözlüğüyle bakma. Öyle yani dışarıya hiçbir şekilde bakış yok. Hep aynı insanlar, aynı insanlar takım tutar gibi. O senin adamın, bu benim adamım, benim adamım yesin. Sana bir faydası var mı? Yok. Yani çok kötü bir durum.
Litresi 56 TL'ye dayandı.
Bedava.
Evet, bedava,
Bedava.
Sudan ucuz diyor abi.
doğru.
Vallahi dünyada aynı.
Tabii.
Dünyada mazot o kadar pahalı ki.
Evet.
Bedava.
Ha, doğru diyorsun. Ama neye göre doğru dediğin önemli.
Mazot değil. Neye göre doğru?
Ha, neye göre?
Avrupa'da da mazot pahalı. Avrupa'da da mazot pahalı. Sadece Türkiye'de mi pahalı?
Burada bir emekli memuru 14 bin lira para alıyor.
Orada da kira 900 euro.
9 lira ama asgari ücretle 2000 al.
2000 lira alıyor.
Ama kaç kuruş kira veriyorsun Alman?
2000 lira alıyor.
Kaç kuruş veriyorsun?
Türkler şişe topluyor Avrupa'da.
Aldığın maaşın kaçta kaçını kira ver?
Şişe topluyorlar.
Ya bırak bu işleri, ben soruma yanıt ver.
Bak burada bir tane şişe toplayan adam yok.
Bak soruma yanıt ver. Kaç kuruş kira veriyorsun aldığın maaşta, onu söyle bana.
Abi aldığım maaşla yetiyor, herkese yetiyor, Kur'an çarpsın bak.
Evet, kaç kuruş kira veriyor? Ya ha ya yetiyor yok.
Herkese.
Ya bana şey anlatma bana ki.
Gel abi lokantaya girelim. Bak tavuk dünyası.
Ya o girmene gerek yok. Ben Türkiye'de dur yaşayayım.
Tavuk dünyası 300 lira bak.
Bak bak ben burada yaşayayım.
Dolu dolu.
He he dolu.
Dolu.
He he öyle o kafayla tabii ki dolu olur.
Tavuk dünyası insan dolu. Abi.
Kafa yani mantık böyle olunca öyle olur.
Bak hangi mantık?
He he. Ya mantık mantık.
Hangi mantık?
Doğru düşünme, doğru algılama.
Abi valla ben bak avcılarda yaşıyorum.
He, bırakın bu işleri. Bırakın bu işleri. Yok biz Amerika'da yaşamıyoruz.
Ben mantığı da çok iyi biliyorum.
Ya biliyoruz, anladık, anladık, anladık.
CHP mantığını biliyorum.
Ya bırakın bu işleri.
Yapmazuk. Yaptırmazuk.
He he olur olur.
Anladın mı?
Olur. Ya bu kafayla ne olur?
Yapmazuk, yaptırmazuk.
Olur olur.
Bak.
Mantığım belli.
Ne yapmadı abi CHP mantığı?
He?
Ne yapmadı CHP mantığı? Kreş mi yapmadı, yurt mu yapmadı? Halk lokantası mı yapmadı? Meydan mı yapmadı? Metro mu yapmadı?
Yaptı, yaptı. Ben 5 sene önce Moldova'ya gittim. 5 sene kaldım, geldim. Ambarlı meydanına kedi evi yapmış. Kutlarım, tebrik ederim. Sen de CHP'liysen seni de kutlarım.
Niye abi? Niye abi hayvanlara kedi
Kedi evi. Kedi evi lazım tabii. Kediler sokakta mı kalsın? Kedi evi lazım tabii.
şu anda neden şehitlerimizin anne babaları sokakta? Sedat Peker ev alıyor.
Sedat Peker.
Reis Sedat Peker ev alıyor. Hadi cevap ver bakayım.
Ben o kadar bilmiyorum.
Tabii işine gelmeyince bilmiyorsun.
Sedat Peker'i takip etmiyorum ben.
Niye şehit aileleri sokakta kalıyor?
Ben başka bir şeye bakıyorum. Ben SİHA'ya bakıyorum, Kaan'a bakıyorum. Anladın mı? Yapılan işe bakıyorum. Birazcık çaldılar, eline yüzüne bulaştırdılar.
Kim çaldı abi?
Belli çalanlar.
Ayakkabı kutuları mı?
Abi, ayakkabı kutuları da, yazıhanede para sayanlar da, yazıhanede para sayanlar da.
Sıfırlı oğlum diyenler mi? 17-25 Aralık mı? Makbuzu var yazıhanede para sayanların. İl binası alınmış.
Bak zavallı çocuk Avcılar Belediye Başkanı içeride.
Evrağı var. Peki Melih Gökçek neden içeri girmedi?
Ne de? O güzel çaldı ondan. Madem çaldı.
Niye bir soruşturma açılmadı?
Madem çaldı güzel çaldı ama bunlar çaldı, ağzına yüzüne bulaştırdı.
Yok, neden bir soruşturma açılmadı? Gördün mü abi çaldığını?
Abi gör, belli zaten, devlet şey yapıyor.
Peki Sayıştay raporlarında neden yok? Devlet diyemezsin.
Devlet güzel yaptı hepsi.
Sayıştay raporunda yok.
Vallahi sen ne dersen de, ben yapılanı görüyorum.
Abi yok. Sayıştay raporunda yok.
Ben yapılanı görüyorum.
Bir şey söylüyorum abi. Sayıştay raporunu biliyor musun nedir?
50 tane köprü yaptı. Doğru. Anladın? 50 tane köprü yaptı. Arabaya bile karton dediniz. Plastik dediniz, naylon dediniz. Ama şimdi biniyorsunuz. Niye biniyorsunuz?
Hangi arabaya biniyor abi? Bak bakayım arabaya binen var mı?
Sen vallahi bu mikrofonu tutuyorsun ama boş tutuyorsun Kur'an.
Tam bir tane göster. Elimi bırak abi. Teşekkür ederim.
Boş tut.
Evet boş biliyorum. Cevap veremediğinden belli boş tuttuğunu.
Bak arabayı bile karton dediniz.
Hani araba nerede?
Araba nerede? Sen görmüyorsun arabayı. Sana diyecek bir şeyim yok.
Hani göstersene.
Yollarda görmüyor musun arabayı? Arabayı görmüyor musun?
Sana diyecek bir şeyim yok. Sen Kaan'ı da görmüyorsun. Sen İHA'ları, SİHA'ları da görmüyorsun.
Adamı şey yapıp durma. Adam doğruyu söylüyor.
Anladın?
Eyvallah. Sataşma şey almıyorsun. Soralım abi.
Anladın abi.
Adamı sıkıştırma
Sen onları da
Söyle söyle.
adamı.
görmüyorsun.
İçini dök.
Sıkıştırma adamı, sıkıştırma. Adama bak sen dalga geçiyorsun kocaman adam. Yap.
Dalga mı geçtim ben?
Dalga geçtin.
Dalga geçtiğimi gördün mü sen?
Dalga geçtin kardeşim.
Gel buraya gel gel.
Bak hiç tutmaya gerek yok. Dalga geçtin sen.
Tamam dalga geçtiğimi gördün mü?
Dalga geçtin. Bak adam doğru bir şey söylüyor.
Gördün mü dalga geçtiğimi? Yok bir saniye bak ekran olur. Dalga geçtim.
Ama diyor ki araba diyor sana.
Kaydı dinledin mi?
Sana araba diyor. Bak araba diyor.
Tamam sen binebiliyor musun toka? Tokun var mı altında?
Ya bak.
Bir saniye tokun var mı altında?
Adam bak ama orada sana.
Tokun var mı altında?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Sen cevap ver.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bak konuşturmuyorsun kardeş.
İşte tokun var mı?
Bak kardeş konuşturmuyor.
Tokun var mı onu söylüyorum.
Konuşturmuyor.
Yok üstüme gelme.
Bak konuşturmuyor.
Tokun var mı?
Bak konuşturmuyor.
Konuşamıyorsun çünkü cevap veremiyorsun.
İzlersin.
Konuşturmuyorsun.
Abiye sorar mısın İHA'larla SİHA'lar kimin?
Kimin abi İHA SİHA kimin? Hangi şirketin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Bizim.
Hangi şirketin? Al. Al abi.
Hepsi bizim. Bu vatanın yapılan, bu vatanın içindekiler hepsi. Sen bak sen de bizim.
Abi,
Kardeşim
Sen de bak bir şey sana söyleyeyim.
Kimin abi?
Sen de bizimsin. Seni dışlamıyoruz. Sen de bizimsin.
Milliyim abi, ben milliyim abi.
Sen de bizimsin.
Ben milliyim abi. İsrail Amerikalı değilim ben.
Sen de bizimsin.
Sen o sorunun cevabını arıyorsun. O öyle değil işte. Sen değil işte. Sen yanlış anlıyorsun. Sen burada
Peki Gazze'ye İHA SİHA verilmedi bir tane.
sen burada şeysin, yorumculuk yapamazsın bir kere.
Gazze'ye neden?
Adamı yönlendiriyorsun.
Ya
Adamı yönlendiriyorsun.
Cevap ver, cevap veremiyorsun.
Adam sana cevap veriyor, sen
Abi bana cevap veremiyorsunuz. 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 Veremiyorsun.
Bak peygamberimiz ne dedi?
Ne dedi abi?
Sen bizdensiz, ben de sendenim, değil mi? Doğru mu?
Abi, Ben Amerika'ya dostum diyenin yanında durmam.
Sen de bizdensin. Amerika'ya ben dostum dedim mi?
Kim dedi dostum Trump? Kim dedi dostum?
Ben demedim ki dostum.
Kim dedi dostum Trump? Gazze'de Diyen kim abi, ben onu soruyorum.
Sen şimdi konuşuyorsun, Amerika'ya çıkartıyorsun.
Haklı.
Ha? Ya diyen kim? Dostum Trump diyen kim?
Ben demedim.
Tam bağımsız Türkiye'ci.
Yanında durma da bize
Ben demedim.
Ha, Amerikan'da durmayacaksın. Bak bir
Durmam. Niye durayım?
Sen arabayı sordun. Ben de sana dedim ki kartondan araba dediniz, değil mi?
Abi kartondan Tok abi kaç tane TOGG'un var?
Arabanın fabrikaya gitmedi mi onlar? Ya bana uzatma ha? Gidip görmediler mi fabrikaya ne olduğunu?
Karton dediler. Karton dediler. Gidip gördüler.
Plastikten yapılmış.
Nereden geliyor TOGG'lar?
TOGG'lar abi
İtalya'dan mıydı?
İtalya tasarımı İtalya'dan abi. Aküsü Çin'den geliyor abi. Motoru da Alman.
Dünyada Mercedes de aynı.
Yapımı nerede yapılıyor? Yapımı nerede yapılıyor?
Bilmiyoruz abi. Tam net bir şey yok şu an.
Yani milli. Her taraftan geliyor milli.
Ya hiçbir şey.
Her taraftan geliyor milli.
Milli.
Her şey, bak dünyanın her yerinde araba araba
İHA'lar SİHA'lar kimi sorsan abiye.
Abi soruyorum cevap vermiyor. Abi İHA'lı hangi şirketin?
İHA'larla SİHA'lar kimin?
Hangi şirketin?
Bayraktar'ın.
Teşekkür ederim abi. Mazotun litresi 56 TL'ye dayandı.
Arabam yok, arabası olanlar düşünsün.
Abla ama mutfaktaki her şey mazotla geliyor. Nakliyeyle geliyor.
Yapacak bir şey yok. Bizim millet öpülmeye alışmış. Artık böyle de gider.
Gider mi? Peki Süleyman Soylu açıklama yapıyordu zamanında. Gabar'dan petrol çıkıyor. Koy arabaya marş marşa git diyordu.
Şimdi bir şey diyeceğim ben koyu solcu olaraktan.
Nasıl Soylu'yu sever misin?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Hacca gitmiş günah.
Beni şimdi şeye sokma. Günaha sokma.
Bak fotoğrafçısıyla hacca gitmiş. Mazot fiyatları 56 TL'ye geçti.
Evet.
Ne düşünüyor vatandaş?
Çiftçi batakta. Çiftçinin durumu iyi değil. İnsanların durumu iyi değil. Herkes memleketini terk edip İstanbul'a geliyor iş bulmak için. Yani geçinmek için. Diyeceğim bunlar, başka şey değil.
Nasıl abi peki nasıl düzelecek cennet vatan?
Düzelmez böyle giderse. Devamlı batağa gider, başka bir şey değil.
Erken seçim şart mı?
Şu anda ben bilmiyorum artık. Vatandaş karar verecek onu.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun.
Mazotun litresi 56 TL'ye geçti.
Şaşırdı artık başbakan. Cumhurbaşkanı şaşırdı. Ne yapacak milletin hali ne olacak bilmiyoruz artık. Sonumuz çok kötü. Allah hakkımızı hayırlısını versin. Bir an önce gitsin Erdoğan da. Ne olursa olsun.
Hani Gabar'dan petrol çıkıyordu. Süleyman Soylu diyordu ki koy arabaya baş marşa gitsin diyordu. Koy arabaya diyordu.
Hepsi masal oldu. Hepsi masal. Masal anlatıyorlar Türk halkına. Herkes inanmıyor artık. Herkes ayaklandı. İnşallah hakkında hayırlısı olsun artık. Bilmiyoruz ne olacak sonumuz.
Peki gençlerimizin sonu ne olacak abla gelecekleri?
Gençlerimizin işi çok zor. Gençlerin. Hadi bizler gördük, geçirdik gençliğimizde gençlerin işi daha zor. Onlar zor hayat bekliyor. Peynirin kilosu 500 lira, 400 lira. Bizim zamanımızda 10 lira, 5 lira, 20 liraydı. Yedik bol bol, şimdi yemiyoruz artık. Emekliyiz. Emekliyiz.
Erken seçim şart mı abla?
Şart şart, erken seçim şart artık. Şart.
Var mı senin Cumhurbaşkanı adayın şu olmalı dediğin?
<laughs> İmamoğlu, İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu inşallah.
Neden abla şu an hala içeride?
Suçsuz yere yatırıyorlar, suçsuz yere. Dışarıda olsa konuşacak diye korkuyorlar. Ondan konuşmasın diye içeriye attılar, hapse attılar. İnşallah çıkacak yakın zamanda nasipse artık.
Mazotun litresi 56 TL'ye geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Ya vatandaş ne diyorsunuz? Padişahım çok yaşa. Başa düşünecek bir şey.
Biraz da halk yaşıyor mu? Padişah yaşıyor zaten sarayda.
Padişah işte, padişah yaşasın ki halk da yaşasın.
Yaşatıyor mu halkı?
Tabii o yaşatacak abi, sen ne diyorsun?
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Mazotun litresi 56 TL'ye geçti.
Arabamız olmadığı için onu başbakana sorun bize de.
Mutfağa giren her şey mazotla geliyor.
Başkana sor başkana.
Teşekkür ederim. Mazotun litresi. Ne düşünüyor vatandaş?
Valla vatandaşın bilmem ne düşündüğünü ama ben artık bu işin daha cığırından çıktığını düşünüyorum. Bilmem.
Peki seçimden önce Süleyman Soylu diyordu ki Gabar'da petrol çıkıyor. Rafineye işlettirme diyordu. Koy arabaya baş marşa diyordu. Marşa diyordu.
Alakası yok. Ben Süleyman Soylu'nun zaten hiçbir sözünün nazar itibarı almadım ki şimdiye kadar.
Hacca gitmiş ya.
Hangi söyledikleri durdu? He?
Hacca gitmiş.
O milleti kandırmak için.
<laughs> Teşekkür.
Sonra hacca nasıl gidiliyor?
Ama işte Allah'ın onu diyorum abi, insanları kandırdıktan sonra Allah'ın huzuruna hacca gittiği zaman
He? He? Olmaz ki. Olmaz. Olmaz. Dedikleri her şey yalan. Yalan dolan. Başka bir şey yok. Ben her zaman 50 TL'lik alıyorum mazotu diyen ona şimdi affedersin kapak olsun. Alsın gene 50 TL'lik de gitsin. Bakalım nereye kadar gidecek.
nasıl düzelecek abi cennet vatan?
Bunlar değişmedikçe düzelme şansı yok. Bu ülke çok kötü yerlere gidiyor. Kötü.
Erken seçim şart mı abi peki?
Kesinlikle. Kesinlikle şart. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Mazotun litresi 56 TL'ye geçti.
Vallahi arabam olmadığı için hiç bilemeyeceğim.
Araban olması sorun değil abla. Yani mutfağına giren her şey nakliyeyle geliyor. Mazotla geliyor.
Ha, bilmiyorum vallahi.
Heh?
Ne diyeyim, ne diyeyim?
Nasıl bilmiyoruz abla? Neden? Hani Süleyman Soylu diyordu Gabar'dan petrol çıkıyor. Koy arabaya gitsin diyordu. Rafineye mafineye işlettirme diyordu.
Ha, vallahi sizden duyuyorum şimdi. Bilmiyorum.
Daha çok şey duyacaksın abla ya. Kim oy verdin abla en son?
Aynen, aynen. Şeye, Recep Tayyip Erdoğan.
Yapma be abla.
Vallahi.
Yaptın mı?
Vermek mi? Vermeyelim.
Sence vermeli misin abla?
Vallahi bu pahalılıktan dolayı biraz zor.
Daha verir misin?
Daha vermem.
Bu zamana kadar vermişiz, süründürmüşüm bizi.
Aynen aynen. Daha yok. Daha yok.
Daha yok.
Hangi kanala çıkacağız?
Sandık gelsin mi? Gitsin mi AKP? Gönderelim mi?
Aha.
Mazotun litresi 56 TL'ye geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Vallahi yaşamayalım artık yani. Topluca bomba atıp ölelim.
Peki Süleyman Soylu Gabar'da petrol çıkıyor diyordu. Koyun arabaya kontağı çevirin diyordu.
Gülüyorum, cevap bile veremiyorum.
Peki erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Bence gelmeli. Gelse ne olacak? Kim gelecek başa? Bittik. Bittik. Türkiye'yi bitirdiniz Allah. Yani.
Mazotun litresi 56 TL'ye geçti. Uçuyor.
Uçuyor, uçuyor. Ne olacak?
Uçutturan kim? Ne olacak?
Sonuç. Sonunda ne olacak? Mahvolmuşuz, bitmişiz.
Ama Süleyman Soylu vardı biliyor musun? Gabar'dan petrol çıkıyor diyordu.
Biliyorum, biliyorum.
Bak rafineye koyma dedi.
Ha, o çıktıkça bağlanıyor.
Arabaya koy.
Nereden ne buluyorlarsa hemen bağlanıyor. Demek ki bulmuyorlar.
Nasıl milleti kandırdıktan sonra hacca gitti bir de. Haccı kabul olur mu abi?
Yok canım, yok yok. Onlardan hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz onlardan.
Erken seçim şart mı abi? Sandık gelmeli mi?
Şart, şart, şart. Erken seçim şart.
Teşekkür ederim. Mazotun litresi 56 TL'ye geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Anne Allah belasını versin abi, ne diyeyim ben? Mahvetti bizi Türkiye ya. İçsin istifa etsin ya, Allah onu var ya.
Mazotun litresi 56 TL'ye geçti. Vatandaş ne düşünüyor?
Valla biz alamıyoruz. Alanlara da diyecek bir şeyimiz yok. Ekonomi çok iyi biliyorsunuz. Başımızdaki adam bir numara. Ama sondan.
Erken seçim. Teşekkür ederim. 56 TL'ye geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Vallahi savaş devam ederse yüzü de bulur. Kimse de isyan etmez. Bizim milleti biliyorsun.
Ama bizim Süleyman Soylu vardı. Gabar'dan petrol çıkıyor diyordu. Koy arabaya git.
Vallahi Süleyman Soylu'yu gördüm en son şeydeydi. Hacca gitmişti. Günah çıkartıyor herhalde orada.
Fotoğrafçısını da yanına almış.
Ha? Tabii o şov olmazsa onların şeyi olmuyor.
Fotoğrafçısını
Vallahi bizim halk olarak tek istediğimiz şey sandığı koysunlar, bu iş bitsin. Başka bir şey istemiyoruz. Yani korkunun ecele faydası yok. Bu kadar basit.
Teşekkür. Mazotun litresi 56 TL'yi geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Ay ne düşüneceğiz? Her şey ortada yani. Benim aracım yok ama o da bize mutfaktaki zamlı olarak geri yansıyacak. İyi bir şey yok ki.
Nakli olarak.
Bence ekonomi nasıl diye bir soru sormak bile artık çok saçma. Hani artık konuşulacak hiçbir şey yok yani. Bitik bir durumdayız.
Ama Maliye Bakanımız vardı Mehmet Şimşek.
Onunla <laughs>
Kötü günleri geride bıraktık diyor.
3 yıldır, 3 yıl mı oldu? 3 yıldır, 3 yıl oldu mu o göreve geleli?
Oldu hemen hemen.
Aynı şeyleri söylüyorlar. Yo, en son seçimde bakan oldu galiba. Ondan önce de Cumhurbaşkanı söylüyordu. Bu 2018'de bu rahipin gitmesiyle falan başladı. Ne değişti?
5-6 yıldır aynı tantana. Bu tantana böyle AKP gitmeden bu ülkede hiçbir şey çözülmez. Yani bence sizin topluma sormanız gereken soru AKP gitsin mi gitmesin mi? Hani bununla ilgili bir anket yapılması lazım. Ekonomi de oydu buydu bunlar artık var sorulmaması bile lazım. Yani bence soru bile değil artık. Cevap bile verilecek konular değil. Yani artık buramıza kadar gelmiş, ölmüş, bitmişiz, nefes alamıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür. Mazotu soruyoruz. 56 TL'ye geçti litresi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Amin amin amin.
Sürün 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 sürün.
<laughs> Peki abi Soylu vardı, hatırlar mısın, bir İçişleri Bakanı, eski İçişleri Bakanı.
Sana ne diyeyim? He, gaz bulduk.
Diyordu ki Gabar'da diyordu petrol akıyor.
Doğal gaz bulduk, petrol bulduk.
Seçim zamanı her şey akıyor Türkiye'den, her şey çıkıyor.
Bulduk, bulduk.
Ama
Seçim bitti mi hepsi bitiyor.
o kadar yalandan sonra gitti bir de hac yaptı. Hac görevini fotoğrafçısını da yanına almış.
Kabul kabul olmaz onlar.
Ya kardeşim zaten
<laughs> Kabul olmaz mı?
Ne?
Müslümanız diye geçiniyorlar ya. Ne Müslümanlığı, milleti soğuttular. Müslümanlık diye bir şey bırakmadılar insanlarda. Ne inanç kaldı ne güven kaldı.
Benzin de zamlandı. Mazot zamlandıktan sonra her şey %130 zam gelir.
Her şey nakliye çünkü abi.
Eurosu doları.
Nakliye gelir, tarıma gelir, her şeye gelir. Hayırlı olsun memlekete.
Erken seçim şart.
Oy verenler düşünsün abi, biz vermiyoruz.
Şart yavrum şart ama zannetmiyorum yapacağını bu adamın.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. 56 TL'ye geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Vatandaşa çok bile. Hak etti. Vatandaş bunu hak etti. Başkası hak etmedi yani. Tamam. Vatandaş kendi kuyusunu kendisi kazıdı. Şimdi her şeye katlanmak zorunda yani. Başka hiçbir şey değil yani. Tamam. Vatandaş bunu fazlasıyla hak etti. Çünkü bilir bilmez konuşuyorlar, tamam mı? Hiçbir şey araştırmıyorlar, hiçbir şey altını bakmıyorlar, tamam mı? Din sömürüsüyle geldi, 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 buraya kadar geldiler yani. Bakalım bundan sonra nereye kadar gidecekler.
Peki sandık gelmeli mi abi? Erken seçim şart mı?
Erken seçim şart. Yani artık milletin dayanacak gücü kalmadı yani. Ne asgari ücret yetiyor, ne emekli maaşı yetiyor. Tamam. Şu anda hiçbir şey yetmiyor. Yani bakma çoğu dolanıyor ama hiçbirisinin elinde bir şey görüyor musun? Boş boş dolanıyorlar yani. Sadece serinlemek için çıkıyorlar. Başka bir şey yok yani. Emin ol buna.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Rica ederim.
Gel sor. Mazotun litresi 56 TL'ye geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Evet. Ne düşünelim şu anda her şeye zam gelecek demektir.
Evet.
Çünkü yakıta zam demek her şeye zam demek.
Nakliye zam demek.
Onun için kötü halimiz.
Peki abla, seçimden önce Süleyman Soylu vardı, bilir misin?
Evet, bilmem mi?
Gabar'dan dedi petrol çıkıyor. Rafineye sokma dedi.
Nerede?
Dök arabana dedi. Bas marşa git diyordu.
Nerede?
Biz de onu soruyoruz. Nerede bu mazot?
Yok.
Bir de attığı yalanların peşinden hacca gitti.
Hepsi yalancı.
Ama o kadar yalan söyledikten sonra, insanları kandırdıktan sonra, kaderini değiştirdikten sonra hacca gitse günahları affolur mu abla?
Ya dini bunlar maske olarak kullanıyor çıkarları için. Yani bir yerde dini sömürüyorlar.
Sömürü aleti.
Erken seçim şart mı abla?
Şart.
Teşekkür. Mazotun litresi 56 TL'yi geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Ne düşünelim? Halimize acıyalım.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak maşallah. Allah başlasın.
Bilmiyorum. Sonumuz iyi değil. Hayır olsun.
Neden iyi değil abla sonumuz?
Zamlarla iyi değil.
Daha çok zam gelecek şimdi akaryakıta gelince daha çok. Ama Süleyman Soylu'nun daha önce açıklaması var. Gabar'da petrol çıkıyor diyordu. Koy arabaya git diyordu.
Ya, o zaman çıkarsınlar bedavaya satsınlar bize.
Niye çıkmıyor abla? Seçim bitti. 2 yıl geçti, 3 yıl geçti.
Bilemiyorum maalesef.
Sence abla ne durumda? Ekonomi ne durumda?
İşler acısı.
Nasıl gençlere nasıl bir Türkiye bırakacağız bu şartlar altında?
Geçim sıkıntısıyla yaşayacağı bir dünya. Bence öyle.
Peki akaryakıta gelen zammı nasıl değerlendiriyorsun? 56 TL'yi buldu mazot.
Başımızdakilerin bir el atması lazım.
Atabilirler mi? Atsalar da düşer mi?
İsteseler düşer.
İsteseler evet düşer.
Düşer. İsteseler.
Düşer yani.
Erken seçim şart mı?
Olsun.
Olsun bence de.
Bence de olsun.
Olsun mu abla?
Olsun.
Evet olsun.
Teşekkür ederim. Ne düşünüyor vatandaş?
Vatandaş ne düşünecek? 56 lira bu 70 lirayı bulacak buraya giderse.
Neden buluyor abi? Gabar'dan petrol çıkıyordu.
Tabii canım her seçime doğru çıkıyor. Petrol bizim zaten şeyimiz o.
Hatta Süleyman Soylu diyordu ki işleme diyor. Koy arabaya bas marşa git diyor.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel böyle yalanlarla daha çok uyutulacağız biz.
Rafineye falan gitme diyor.
Milleti daha çok uyutacaklar böyle yalanlar. Artık o yalanlar da sökmüyor millete. Sökmüyor, sökmüyor artık o yalanlar da sökmüyor.
Yemez artık millet diyorsun abi.
Yemiyor, yemiyor, yemiyor artık onlar. Geç onları.
Teşekkür.
Öyle palavralarla artık kimse inanmıyor.
Erken seçim şart mı abi? Sandık gelmeli mi?
Şart. Erken seçim şart. Bu hükümetin gitmesi şart. İsterse tutuklarlarsa tutuklasınlar artık. Buramıza geldi artık yani.
Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız iyi seyirler.